Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Haftanın son açılış gününde Borsa İstanbul maalesef negatif tamamladı günü ve saat 15.59'da kamuya aydınlatma platformu bildirilen yeni bir iş anlaşmasının sonucunu sizlere bildirmek istiyorum şimdi. Evet arkadaşlar, gelgitli bir hafta ve kayıpla geçen bir haftayı geride bıraktık. Lider Turizm Anonim Şirketi de yeni iş ilişkisini özet bilgi olarak da yeni iş ilişkisi olarak açıklanmış. Bugün kamuya aydınlatma platformuna bildirdi. Yapılan açıklama güncelleme, düzeltme de ertelenmiş bir açıklama değil. Ciro ve karlılığa olumlu etki sağlayacak bir anlaşmaymış. Şirketimizin uzun dönem araç kiralama hizmetleri kapsamında kurumsal ölçekli 4 farklı müşterimiz ile toplam 138 adet araç için 36 ay vadeli kiralama sözleşmesi imzalanmış olup sözleşmeden ciro büyüklüğü toplam KDV hariç 136 milyon 548 bin Türk lirasıdır. Pay sahipleri ve kamunun bilgisine sunarız deniliyor. Gördüğünüz gibi yapması gereken işi yapmış şirket ve oldukça önemli bir iş anlaşmasına imza atmış. Bu anlaşma sürdürülebilirlik ve karlılık açısından şirketleri geleceğini olumlu yönde etkileyecektir. Mutlaka bu yönüyle düşünmekte fayda var. Evet sevgili dostlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.